Merhabalar sevgili seyirciler. İşin Aslı programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum M H P Pamukkale İlçe Başkanı Altuğ Burak Karatepe. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk Aslı Hanım. Öncelikle bu nazik davetiniz için teşekkür ederim. Ee, bizi izleyenlere de selamlarımızı iletelim.
Biz teşekkür ederiz buraya kadar yorulup geldiğiniz için. Başkanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii Alptuğ Burak Karatepe, Milliyetçi Hareket Partisi Pamukkale İlçe Başkanıyım. Ee, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Denizli'de dünyaya geldim. Eğitimci anne babanın tek oğlu olarak. Ee, anne ve babamın mesleği itibariyle ilkokulu Afyonkarahisar'da e, bitirdim. Tabii e, daha ilkokul e, yıllarında ülkücü ve eğitimci bir e, babanın oğlu olarak e, o zamanlarda küçük yaşlarda ülkü ocaklarıyla tanışma fırsatım oldu. Daha sonra ilkokulu bitirdikten sonra yine anne ve babamın e, Denizli'ye, memleketimize tayinleri çıkması e, neticesinde e, Denizli'ye geldik. Ortaokul ve lise yıllarımı Denizli'de tamamladım. E, tabii bu aşamada e, tekrar gerek ortaokulda gerek lisede e, gençliğimizin teminatı ülkü ocaklarına e, sürekli e, temas halindeydik. Gidip geldim. E, lise eğitimimi bitirdikten sonra da üniversite eğitimimi e, tamamlamak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gittim. Orada hukuk fakültesi e, eğitimimi alırken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bende şöyle bir e, yani fikri anlamda bir katkısı vardır. E, malumunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Rum mezalimiyle karşı karşıya kalmış vatandaşlarımız var. E, orada birinci ağızdan e, bunları dinlemek, e, birinci ağızdan bunları gözlemlemek benim için çok e, büyük bir tecrübe oldu. Ben üniversitede şunu öğrendim. Türklüğün nasıl bir e, şeref, nasıl bir haysiyet olduğunu ve nasıl çileli bir e, durum olduğunu orada öğrendim. Yani orada geçirdiğim yıllar e, mevzu bahis vatansa gerisi teferruattırı bana öğretti ve fikri anlamda e, bu anlamda altyapının ve olgun fikriyatımın olgunlaşmasına e, katkı sağladı.
Ne güzel.
E, daha sonra da üniversite bittikten sonra Denizli'ye geldik e, ve avukatlık mesleğini icra etmeye başladık.
Ne güzel.
Bu şekilde. E, o anlamda üniversite bittikten sonra da işte Zaten fikriyat oluştu. Ülkücü milliyetçi bir aileden yetişmenin, bu geçi-, geçtiğimiz süreçte de e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne zaten e, gönül veriyorduk. iki bin on üniversite bittikten sonra da Denizli'ye geldiğimizde iki bin on dört seçimlerinde e, o zaman stajyer avukatım, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde sandık görevlilerine e, eğitim, sandık eğitimi e, vererek e, teşkilatta görevlerime başladım. İlerleyen süreçte Denizli e, M H P İl Yönetimi Kurulu üyesi olarak görev yaptım. Ondan sonraki süreçte Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Efendi İlçe Başkan Yardımcılığı e, görevi tarafıma tevdi edildi. E, İlçe Başkanı olduğum güne kadar da Merkez Efendi e, İlçe Başkan Yardımcılığı görevini üstlendim. Daha sonra da Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla Milliyetçi Hareket Partisi Pamukkale İlçe Başkanı görevi, onuru e, verildi. E, o günden bugüne de bu görevi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Kolay gelsin, başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Şimdi yerel seçimler bitti.
Evet.
Pamukkale ilçesinde e, çalışmalarınız devam etti. Siz bu seçim sürecini nasıl değerlendireceksiniz başkanım?
Şimdi şöyle, e, Ocak sonuydu galiba. Ocak iki bin yirmi üçte biz göreve geldik. Yani tam, yani çok yoğun bir maratondan çıktık açıkçası. E, tam genel seçimlere üç, üç buçuk ay kala e, Pamukkale ilçe, ilçe başkanı olarak göreve geldim. E, o günden bugüne gerçekten e, gerek teşkilatımız olsun, gerek kadın kollarımız olsun, e, yoğun bir çalışma içerisine girdik. E, şöyle ki şimdi bizim zorlandığımız, aslında zorluk çektiğimiz kısımlardan biri biraz önce dediğim gibi e, göreve geldik. Keşke yaşanmasaydı. E, malumunuz olduğu üzere on ilimizi etkileyen e, çok büyük bir afet yaşadık. O aşamada bu afet e, vesilesiyle e, afet bölgesine gerek yardımlar, yani çalışmalarımız daha çok o anlamda oldu. Aslında seçim o süreçte tüm Türkiye'de ikinci plandaydı haliyle. O süreç e, geçtikten sonra o süreçte işte e, il başkanlığımız koordinesinde e, dönemin e, Ali Fuat Bey valimizin Hatay'da görevli olması hasebiyle Hatay'a ziyarette bulunduk. Yardım kampanyaları düzenledik. E, bununla birlikte o süreç geçtikten sonra Allah'a şükür e, seçime çok kısa bir süre kalmıştı, on dört Mayıs seçimlerine.
Bu aşamada arkadaşlarımızla beraber çok e, kısa bir sürede iki bin on dokuz seçimlerinde sandık görevlisi yazmamış olmamız vesilesiyle e, çok kısa bir sürede gerçekten burada teşkilattaki arkadaşlarıma da e, teşekkür ediyorum. E, yedi yüz on iki, altmış bir mahallemizde yedi yüz on iki sandık vardı Pamukkale'de. Bunları eksiksiz bir şekilde e, tabiri caizse gece gündüz çalışarak tamamladık ve on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerine e, hazır, seçime hazır bir halde girdik. Tabii bu aşamada da seçim çalışmalarımız devam ettik. E, akabinde tabii yerel seçimler geldi. Bu anlamda da yine teşkilatımızla <clears throat> çalışmalarımız yoğun bir şekilde e, sürdürdük. Gerek ülkü ocaklarımızla, e, gerek kadın kollarımızla e, gayet insicam içerisinde tabiri caizse e, çalışmalarımızı e, sürdürdük. E, geçtiğimiz otuz bir Mart seçimlerine gelince de e, biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Denizli'de Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlığını yürüttüğüm Pamukkale ilçesinde e, teşkilatımızla mümkün olduğunca altmış bir mahallemizin her noktasına Cumhur İttifakı, geçtiğimiz süreçteki Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayımızla birlikte gittiği her yerde M H P Pamukkale Teşkilatı'ndan bir arkadaşlarımız vardı. Gerek ben, gerek teşkilattan arkadaşlarımız hiçbir zaman sahayı boş bırakmadık. O anlamda üzerimize düşeni layığıyla yerine getirdiğimizi e, düşünüyorum.
Ben de tam aslında diyecektim, yani bu manada aslında geriye otuz bir Mart seçimin öncesinde hani şunu yapsaydım ya da bunu yapmasaydım dediğiniz ne var tam olarak?
Evet. Şimdi şöyle, e, ben şunu açık gönüllülükle söyleyebilirim. otuz bir Mart seçimlerin otuz bir Mart gecesinde e, tabii halkımız takdir etti. Bu şekilde bir sonuç oldu. Gönül ister e, hem Milliyetçi Hareket Partisi olarak hem de Cumhur İttifakı olarak bizim istediğimiz gibi bir sonuç olsaydı e, keşke. Ama geçtiğimiz süreçte çalışma anlamında gerçekten samimi bir şekilde şunu söyleyebilirim ki otuz bir Mart gecesi hem şahsım adına hem de teşkilatım adına içim çok rahattı. Çünkü e, şunu da yapmadık, şuraya da gitmedik, buna da dokunmadık e, dediğimiz, tabii insanoğludur. Hey, hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Hatalarımız, eksikliklerimiz olacak. Bizi insan yapan budur.
Peki şunu yapsaydım dediğiniz oldu mu?
Olmadı yani.
Şunu yapsaydık belki bir adım öne taşımış olurduk ya da şunu yapsaydık daha iyi olurdu dediğiniz.
Yani bunun şeyi yok. Ee, hep zaten e, o ülkücü duruşun, ülkücü milliyetçi duruşun zaten şeyi budur. Her zaman daha iyisi vardır. Her zaman daha iyisini yapmak gerekir. O anlamda evet, şimdi yaptığım bir sonraki yapacağımdan her zaman eksik kalacaktır.
Peki şunu merak ediyoruz başkanım. Ee, şimdi Pamukkale ilçesinde yaklaşık elli bin seçmenin sandığa gitmemesini siz nasıl yorumlayacaksınız?
Yani şöyle, bu otuz bir Mart seçimleri genel itibariyle Türkiye genelinde de e, katılımın e, az olduğu bir seçimdi. Yani burada bununla ilgili gerekli açıklamaları vesaireleri zaten e, genel merkezimiz ve genel başkanımız anlamında da e, yoğun bir şekilde yapılıyor. Halk bu şekilde takdir etti. E, demokrasinin gereğidir bu. E, kimisi sandığa gitmeyerek takdirini bu yönde kullanmıştır. Kimisi sandığa gidip e, başka şekillerde bunu oyla kullanmıştır. Biz de son tahlilde e, bizim üzerimize düşen buna saygı duymaktır. Ve önümüzdeki süreçte daha iyi nasıl çalışabiliriz? Daha iyi, yani şöyle söyleyeyim, e, malumunuz üzere klişe, her seçim sonrası yeni bir seçimin başlangıcıdır. Biz şuna inanıyoruz, ben kendim de buna inanıyorum. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki ilk seçimde Denizli'den Milliyetçi Hareket Partisi bir milletvekili çıkartacak. Önümüzdeki diğer yerel seçimlerde de Denizli Pamukkale'de Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanı olacak idealleriyle, e, yoluyla biz çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Peki teşkilatta bir değişiklik söz konusu mu?
Şu an herhangi bir değişiklik söz konusu değil. E, görevimizin başındayız. E, layıkıyla görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. E tabii bu bir, bir bayrak yarışıdır. E, biz bayrağı devraldık. Bu bayrağı yaraşır bir şekilde taşıyacağız. Bizden sonra gelecek arkadaşlara da bu bayrağı layıkıyla teslim edeceğiz. E, şimdilik herhangi bir e, öyle bir durum söz konusu değil.
Şimdi başkanım, ben aslında meclis üyelerinizden de biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
Meclis üyelerinizle çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi e, otuz bir Mart seçimlerinden sonra e, Pamukkale'mizde Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı olarak e, girmiştik seçime. E, seçimden sonra e, Milliyetçi Hareket Partili dört tane meclis üyemiz var şu an e, Pamukkale Belediye Meclisimizde. E, arkadaşlarımızla ayrı e, Milliyetçi Hareket Partisi grubumuzu kurduk. Çalışmaları bu şekilde devam ediyor. E, seçimden sonra parti meclisi oluşup grubumuzu kurduktan sonra meclis üyelerimizle sürekli e, teşkilat başkanı olarak teşkilatımızla da irtibat halindeyiz. E, hatta Pamukkale Belediyesi'nin ilk meclis toplantısı öncesinde ben Pamukkale M H P ilçe başkanı olarak arkadaşlarımızı ziyaret ettim. E, orada bir araya geldik. Yani teşkilat ve meclis üyeleri arasında her zaman bir e, bağlantı olması ve irtibat halinde olunması gerektiği düşüncesindeyim. Bu anlamda da çalışmalarımızı yapıyoruz. Toplantılar öncesinde gündem maddelerimizi Grup Başkan Vekilimiz bizimle paylaşıyor. Meclis Grup Başkan Vekilimiz. Onun üzerinde istişareler yapıyoruz. Hatta önümüzde e, yanlış hatırlamıyorsam yedi Haziran'da Pamukkale Meclisi toplantısı var. E, o toplantı öncesinde de gündem e, bize geliyor. Üzerinde nasıl davranalım, nasıl hareket edelim? Bu şekilde istişarelerde bulunuyoruz. Yani biz e, milliyetçi hareket, ülkücü milliyetçi hareketin e, mensupları her zaman hani deriz ya üretken belediyecilik, e, tertemiz idealler. Yani bu anlamda çalışmalarımızı bu minvalde e, devam ettiriyoruz. Hem meclis üyelerimizle hem teşkilatımızla.
Peki meclis üyelerinizin herhangi bir projesi var mı Pamukkale Belediyesi ile ilgili?
Tabii şimdi şöyle, seçim malumunuz olduğu üzere otuz bir Mart, e, yarın ay sonu Mayıs'ın sonuna geldik. İki aylık bir süreç geçti. Şimdi daha çok yeni e, çalışma anlamında da buna ilişkin projelerimiz, projeleri var. E, buna ilişkin çalışmayı teşkilatlarımızla birlikte yapıyoruz. Önümüzdeki süreçte de gerek teklifler anlamında, gerek biz nasıl Pamukkale'mize, Denizli'mize katkı sağlarız anlamında buna ilişkin de plan, proje ve çalışmalarımızı e, ciddiyetle, özellikle bunu belirtmek istiyorum, yapıyoruz ve yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi on on altı Mayıs tarihlerinde Engelliler Haftası'nı kutladık biliyorsunuz.
Evet.
Gerek Büyükşehir Belediyesi olarak, gerek Merkezefendi, gerek Pamukkale e, Belediyesi olarak şu dikkatimizden kaçmadı. Hiç engelli bir meclis üyesi yok. Genel anlamda yok. Bunu hakkında ne söylemek istersiniz? Niçin engelli bir meclis üyesi e, kontenjanı açılmadı ya da niçin engelli bir meclis üyemiz yok?
Tabii, e, şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz. Bu konuda şunu önemli belirtmek isterim. Ben eğitimci bir ailenin e, çocuğuyum demiştim. Benim babam özel eğitimci. E, yani e, Afyon'da ilkokul eğitimimi aldığım süreçte işitme engelliler okulunda idareciydi. Ve bu anlamda gerçekten hani bu bilgiyi bilmiyordunuz büyük ihtimalle. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam aynen konuşmadık çünkü.
Yok, hayır. Şöyle, şöyle sizle konuş,
Ee, yani bu anlamdaki hassasiyetimi belirtmek anlamında ben e, şey yapıyorum.
sizle konuşmadık ama gelen konuklarımla ilgili detaylı bilgiye sahip oluyorum her zaman.
Evet. O. <laughs> Ee, yani burada Denizli'ye geldiğimizde de e, zihinsel engelliler e, okulunda idarecilik yaptı. Bu anlamda engelli vatandaşlarımızla, e, işitme engellilerle, e, zihinsel engelli vatandaşlarımızla çocukluğumdan beri e, bunun farkındalığını alarak yetişmiş birisiyim aslında. E, evet, Bu hassasiyetin gösterilmesi gerekli miydi? Olabilir miydi? Olabilirdi. E, ama takdir bu şekilde e, olmuş. Takdir bu şekilde takdir edilmiş. E, yani bu konuda söyleyeceklerim bu ama bunun farkındalığının olması, e, bu yönde çalışmalar yapılması, e, evet, aynen öyle.
Tabii biz de buradan farkındalık olsun diye bunları söylüyoruz. E, bu da zaten ki buna istinaden seçilmiş bir soruydu.
E, evet,
Şimdi başkanım, e, M H P İl Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz biliyorsunuz Pamukkale İlçe Başkanı'ydı.
evet. Hı hı.
Ve buradan il başkanlığına yürüdü. E, siz de tabii ki gözler hemen Altuğ Karatepe'ye e, geldi. Altuğ Karatepe de Pamukkale İlçe Başkanı. Sizi de gelecekte e, böyle il başkanı olarak görebilir miyiz? E, bu konudaki <laughs> yorumlarınızı alabilir miyiz? Kamuoyumuz merak eder.
Yani şöyle, şimdi e, gerçekten söylediğiniz gibi il başkanımız çalışmalarını yürütüyor. E, tabii bu siyaset uzun soluklu. Ben ama şunu söylüyorum. Biz şu an ben e, Milliyetçi Hareket Partisi Pamukkale İlçe Başkanıyım ve Pamukkale İlçe Başkanı olarak üzerime düşeni yapmakla mükellefim. Önümüzdeki süreç bu e, mevkiler ve makamlar gelip geçicidir. E, ben her zaman derim, siyasette benim e, en önem verdiğim şey samimiyettir. Samimi bir şekilde bize ayrılan sürede üzerimize düşeni yapalım. Önümüzdeki süreçte ne olur, e, ne gösterir onu bilemeyiz. E, teşekkür ediyorum. Tabii ki uzun soluklu, ileride insanların e, siyaseten ve şey ne olacağı belli olmaz. Ama dediğim gibi biz önümüzdeki işe odaklanmamız lazım. E, bence bu çok önemli. Evet, insanların bir e, beklentisi, e, ikbal beklentisi olabilir. Kendi adıma bu bende yok. Ben şu an Pamukkale İlçe Başkanıyım ve bu görevi sonuna kadar iyi yapmaya çalışmakla mükellefim. Bu şekilde cevap verebilirim.
Evet, gayet güzel başkanım. İnşallah başarılarınızın devamını da diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi bir de hukukçu kimliğiniz var. Hukukçu kimliğinizde biliyorsunuz yeni anayasa tartışmaları var.
Evet.
Ee, M H P'nin de hazırlamış olduğu bir anayasa e, taslağı var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii şu an böyle bir çalışma var. Bununla ilgili e, gerek Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin, gerek e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve e, Milliyetçi Hareket Partili kadrolarla Adalet Kalkınma Partisi kadroların bir e, Türkiye'ye, Türk milletine yakışır bir sivil anayasa yapmalıyız e, anlamında çalışmaları söz konusu. Yani bununla ilgili e, Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli zaten yüz maddelik bir taslak anayasanın hazır olduğu, e, Türk milletine yaraşır, e, darbe anayasası değil, tamamen halkın içinden çıkan, Türk milletinin içinden çıkan bir anayasası olması gerektiğine dair çalışmalar yapılıyor. Buna ilişkin görüşmeler de yapılıyor. E, bu minvalde tabii karar merciği e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Oradan çıkacak karara göre e, bizim Milliyetçi Hareket, Ülkücü Milliyetçi kadro olarak her türlü e, hazırlığımızın tam olduğunu zaten defaatle Sayın Doktor Devlet Bahçeli dile getiriyor. E, ona göre de bir e, çalışma yapılacaktır diye düşünüyorum ve yapılıyor da.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Ee, son olarak seyircilerimize söylemek istediğim bir şey var mı? Vermek istediğim bir mesaj?
Ee, şöyle, e, şimdi Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in e, Türklerin en büyük özelliği teşkilatçılığıdır e, diye bir e, lafı var. Ben de o anlamda hani Denizli temelinde e, Ülkücü Milliyetçi Hareket önümüzdeki süreçte biraz önce de bahsettiğim e, gibi e, önümüzdeki ilk seçimde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Denizli'den bir milletvekili çıkarması, ondan sonraki yerel seçimlerde yine Pamukkale İlçe Başkanı olmam hasebiyle tabii ki daha geniş çerçevede bir büyükşehir belediye başkanı anlamında da olabilir. Pamukkale'de Milliyetçi Hareket Partili bir e, belediye başkanı e, görmek adına e, teşkilatlarımızla çalışmalarımızı sonuna kadar e, sürdürmeye, layıkıyla sürdürmeye çalışacağız. Bu anlamda e, gerek Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatımız, gerek e, Ülkü Ocakları teşkilatımız, e, gerek Başbuğumuzun talimatlarıyla kurulmuş e, Türkiye Kamu Çalışanları Vakfımız, TÜRKAV, yine Başbuğumuzun talimatlarıyla kurulmuş Türk Hukuk Enstitümüz, yani teşkilatçılık anlamında gerçekten çok e, güçlü ve e, her alanda e, olan bir hareketiz. E, bu minvalde buna e, uygun bir şekilde çalışmalarımızı e, yerine getirmeye gayret edeceğiz. E, yine beni bugün buraya davet ettiğiniz için, nazik davetiniz için de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Konuk olduğunuz için ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. İşin Aslı programından bugünlük bu kadar. Yine yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağım. Bizi takip etmeye devam edin.